Merhabalar, değerli liderlerim, kıymetli ekip arkadaşlarım ve Atomy üyeleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bugün burada siz değerli Atomy üyeleri karşısında hayat senaryomdaki hedeflerimden bahsedecek olmak beni çok mutlu ediyor ve heyecanlandırıyor. Adım Tursungül Kaşgarlı, 39 yaşındayım. Doğu Türkistanlı, Uygur Türk'üyüm. Evli, iki çocuk annesiyim. 16 ve 8 yaşında oğullarım var. Nur Eğitim Merkezi önderliğiyle buraya katılıyorum. Sizlere şimdi hayat senaryomdaki hayallerimden bahsedeceğim. Atomy'yi severek yapıyorum. Çünkü zaman, mekan kısıtlaması olmadan özgürce çalışmak bana çok iyi geldi. Bu arada ben tıp mezunuyum. Yaklaşık 10 sene aşkın özel hastane, muayenehanede çalıştım. Daha pandemi nedeniyle işime kısa bir süre ara vermek zorunda kaldım. Hemen sonrası taşındık. Yeni taşındığım ortama alışmaya çalışırken sponsorum Zümret Hanım ile tanıştım. Bana Atomy iş planından bahsetti. Nur Eğitim Merkezi'ne davet etti. Birkaç gün sonra eğitim merkezine gittim. Orada liderlerim, ekip arkadaşlarımla tanıştım. Ürünleri inceledim ve hemen üye oldum. Daha sonra Instagram üzerinden Atomy şirket tanıtımı izledim. Ve bu yolda başarmış olan liderlerin hayat senaryosunu dinledim. Ve şu an itibaren kendim iş olarak yapmaya karar verdim. Ve Kasım 2022 üye olarak hemen sonrası Aralık 2022 Sales Master kariyerini tamamladım. Şu an karşınızda ikinci defa Sales Master olarak karşınızdayım. Atomy'den önce cildime pek bakmıyordum doğrusu. Sadece temizleme, nemlendirici, güneş kreminden ibaretti. Atomy'den sonra cilt bakımına dikkat ediyorum. Cildimdeki tazelik ve gençliği çevremdekiler fark ediyor ve bu şekilde satışımda, üye yapmamda çok iyi ilerliyor. Atomy yapmayı gerçekten çok seviyorum. Çünkü bana bu özgürlükle çalışma fırsatı çok iyi geldi.
Şu anda eşimin arabasını kullanıyoruz. Fakat 2026 Royal Master olduğumda kendime ait Mercedes Class 200 araba satın alacağım ve özgürlüğün tadını çıkaracağım. Şu anda 130 metrekarelik bir evde kral yaşıyorum. Fakat 2025 Star Master olduğumda İstanbul Beykoz Acarlar bölgesinden deniz manzaralı geniş 5+1 ev satın alacağım. Ailece zaman geçirmek beni çok mutlu ediyor. Bu sebepten dolayı 2027 Crown Master olunca ailece birlikte Oxford Üniversitesi'ne bir yıllığına dil eğitimine gideceğim. Bu zamana kadar yurt dışına seyahate çıkma fırsatım hiç olmadı. Fakat şu andan itibaren çok çalışarak ve ekibimi daha da güçlendirerek 2024 Kore turuna katılacağım. Ve hemen sonrası 2025 eşimle birlikte Paris'e bir haftalığına gezmeye gideceğim. Atomy yapmamdaki en büyük nedenlerden biri paylaşabileceğim, yardımlaşabileceğim. Peygamberimizin söylediği gibi komşusu açken tok yatan bizden değildir sözünden yola çıkarak memleketim Doğu Türkistan ve Afrika bölgesine yüklü miktarda yardımda bulunacağım. 2024'ten itibaren her ay 100 dolar yardım edeceğim. 2025'ten itibaren her ay 1000 dolar yardımda bulunacağım. 2026'dan itibaren memleketim Doğu Türkistan'a yüklü miktarda bağışta bulunacağım. Maddi ve manevi olarak her türlü yardımlarda bulunacağım. 2026 Marmaris'te iki katlı deniz manzaralı geniş bir yazlık satın alacağım. Ekip arkadaşlarımdan kariyer atlamış olan arkadaşlarımı her yıl kampa davet edeceğim. Tabii ki de o büyük bahçesinde mangal yapacağız. 2028 benim en büyük hayalim. En büyük hayalimden birini gerçekleştireceğim. 2016'dan beri haber alamadığım, telefonda dair iletişime geçemediğim Doğu Türkistan'da yaşayan ailem, annem, babam, kardeşlerimi Türkiye'ye getireceğim. Ve her yıl onlarla beraber Mekke'yi ziyaret edeceğim.
Benimle hayat senaryomu dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Her Atomy üyesi için umuyorum ki tüm hayaller bir gün canlanarak başarının tam ortasında hissetmenizi sağlar. Bu yolda maddi ve manevi olarak bana destekte bulunan eşim Enver Kaşgarlı Beyefendi'ye çok teşekkür ediyorum. Başarılarımda hep yanımda olan çok değerli, kıymetli sponsorum, liderim Deniz Bey, Kristal Hanım, Aynur Hanım, Nurgül Hanım, Zümret Hanım, tüm ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki sizlerle tanıştım. Bu yolda hep beraber başaracağımıza inanıyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, başarı dolu günler diliyorum. Çok sağ olun.